Veren biz
Bakın
Tamam, ben
Topuzlar, biz çok istiyoruz Topuz'un
Sayın Mamur.
saygı duyuyorum, tamam, bunu da
Kayserispor'da oynamasını.
Şimdi bak az önce Sayın Yıldırım Demirören bağlandı ve şimdi Sayın Recep Mamur bağlandı.
öğrenmiş oldum.
İkisinin söylediği bir cümlede ciddi anlamda çelişme var. Ya Sayın Başkan Mamur doğruyu söylemiyor, Sayın, Sayın Yıldırım Demirören doğruyu söylüyor. Niye? Yıldırım Demirören konuşmasında dedi ki, çocuk bize ulaştıktan sonra ben Recep Mamur'u aradım. Kayserispor, tamam aradım.
Çarşamba günü saat on buçukta aradım dedi.
Ne diye aradım? Sayın Recep Mamur, Kayseri Başkanı, bak sizin oyuncunuz bizimle görüşmek istiyor. Görüşelim, izin veriyor musunuz?
Ya da biz görüşmek istiyoruz. Neyse, evet.
Gel. Ama Recep Mamur diyor ki, hayır kardeşim diyor, ben akşam evimde otururken birden televizyonu açtım. Mehmet Topuz'un üzerinde siyah beyaz formayı gördüm.
Aynen öyle hocam, aynen öyle.
Şaşırdım.
Ama Sayın Yıldırım tekrar hatta, Sayın Demirören tekrar iyi geceler.
Aynen öyle.
Ee, ben tekrar iyi akşamlar diyorum. Sayın Mamur'a da iyi akşamlar diyorum tekrar. Ee, ben Sayın Mamur'un üzüntüsünü yani şu anki ortamdan rahatsızlığını da çok iyi anlıyorum. Ve kafasının da şu an biraz karışık olduğunu çok iyi hatırlıyorum, tahmin ediyorum. Ee, lütfen telefon kayıtlarına bakalım. Ben kendisini çarşamba günü yani Mehmet Topuz'da bulunmadan evvel Göçek'e uçağa giderken on buçuk civarı arayıp kendisine e, oyuncuyla ilgilendiğimi söyledim. Kendisi gene bakın üstüne basa basa söylüyorum. Fenerbahçe ile görüştüğünü ve sözü olduğunu söyledi. Ben de, ben de dedim ki benim ona saygım var. Ama futbolcunun tercihine de sizin de benim de saygım olsun dedim. Doğrudur dedi. Konu budur. Yani hiçbir kulüp başkanı olmayan bir şey. Sayın Çakar da orada teessüf ediyorum yalancıyla diye. Türkiye'de hiçbir kulüp başkanı bir oyuncu için veya başka birisi için yalan söylemez. Çok ağır bir kelimedir.
Siz bana siz bana niye teessüf ediyorsunuz ki?
Hiç, hiç, yakış, hiç yakışmıyordu.
Sayın Demirören.
Bir dakika, ben siz benim muhatabım değilsiniz Sayın Çakar.
Bir dakika, bir dakika. Siz anlamadım. Siz bana dediniz ki teessüf ederim.
Benim, benim muhatabım değilsiniz.
Siz bana falan teessüf falan edemezsiniz. Hayır. Anla.
Serhat Bey teşekkür ediyorum. Lütfen yani bu olayı artık bakın.
Tamam bir dakika, ben polemik yaratmak istemiyorum. Ahmet
Çocuğu, çocuğu
Anlamadım.
Hocam bir dakika.
kaybediyoruz. Çocuğu kaybediyoruz.
Anlamadım.
Yok yok bir dakika.
Sayın Demirören bana teessüf edecekmiş. Haftaya o zaman P A F takımıyla maça çıkar bana teessüf ediyorsa. Devam ediyorum. Sayın Demirören bile bana
Ne kadar
Şimdi bu
teessüf etmesin.
terbiyesiz adamsın sen ya.
olaylara girmenin bir anlamı yok ki Sayın Çakar.
Bir dakika ya. Durup dururken bana nasıl teessüf edebilir ya?
Hayır, sizin bir kulüp başkanına yalan...
Ben dedim ki ya Mamur yalan söylüyor demedim ama dinlememiş. Ya Mamur doğruyu söylemiyor ya Demirören doğruyu söylemiyor. Buyurun anlaşın.
Ama Sayın Yıldırım diyor ki ben on iki, saat on buçukta aradım diyor Göçek'e giderken.
Hayır Sayın Mahmut bakın ben diyorum ki hiçbir kulüp başkanı hiçbir kulüp başkanı yalan söylemez.
İkisi de bunu otuzunda konuşsunlar. Ben Demir, Demirören doğruyu söylemiyor demiyorum ki, niye teessüf ediyor bana?
Zaten Çakar gibi kişilerden dolayı Türk futbolu değer kaybediyor.
Doğru doğru. Doğru. Ben de o zaman haftaya P A F oyuncusuyla çıkarım sahaya. Sayın Demirören.
Yok sen, sen ufak sahte Çakar'la çık.
Efendim?
Terbiyesizce konuşma. Beşiktaş Kulübü Başkanı'yla konuşuyorsun.
Ben kim ben kimle konuştuğumu biliyorum da sen de Ahmet Çakar'la
Tamam o zaman
Terbiyesizce
konuşuyorsun.
olaya gelmeyelim lütfen.
konuşma.
Mehmet Topuz
Teessüf
Beşiktaş Kulübü
olayını konuşuyoruz.
ederim falan diyemezsin Sayın Başkan.
Başkanı'yla konuşuyorsun.
Sen bana teessüf falan edemezsin. Ben bir şey demedim ki Demirören'e. Ya Mamur doğruyu söylemiyor ya Demirören doğruyu söylemiyor dedim.
Sizler, sizler bakın her hafta, her hafta sonu Futbolcusunu, gazetecisini, federasyon başkanını, kulüp başkanını yerden yere vurur, her hareket, hakareti yap.
Evet. Evet.
Kulüp başkanı teessüf ediyorum dediği vakit alın.
Doğru değil. Hakaret etsem teessüf et. Ben dedim ki Demirören veya Mamur'dan biri doğru söylemiyor.
Bakın bana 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 lütfen lütfen evet. Sayın Çakar.
Buyurun Mamur orada. O zaman Mamur Bey siz doğruyu söylemiyorsunuz. Buyurun.
Bakın doğruyu söyle, bakın gene yanlış yere gittiniz.
Evet.
Benim sözlerim çok net.
Evet.
Sayın Mamur şu anki ortamlardan Kayseri Spor Başkanı olarak üzülüyordur. Kafası karışık olabilir. Ben kendisini çarşamba günü aradım.
O zaman doğruyu söylemiyor. Yanılan o doğru mu?
Hiçbir kulüp başkanı yalan söylemez dedim. Doğrudur kelimesiyle lafı çevirip oynamayın.
Peki ikini, bak daha ağırını söylüyorum.
Doğrudur, doğru söylemiyor demek aynı yere gelir.
O zaman ikinizden biri yalan söylüyor. Buyurun anlaşın kimin yalan söylediğini.
Tamam şimdi Sayın Yıldırım bunu söylemiş.
Efendim?
Ben tamam o zaman ben bu olayı daha fazla uzatmanın ya da bu.
İkinizden biri yalan söylüyor o zaman buyurun. Niye uzatmıyorsun? Buyurun yüz yüze gelsinler işte. Mamur'un kafası karışık. Mamur doğruyu söylemiyor diyor Demirören.
Bak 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 baba.
Hayır, telefon kayıtlarında var diyor zaten.
Siz, söylüyorum ya siz ne kadar
Ya ama ben Mamur'u dinleyeyim.
Efendim?
Mamur'u dinleyeyim.
ne kadar ne kadar tehlikelisiniz siz futbol sizin Sayın Çakar.
Doğru doğru doğru.
Haklısınız da siz bu kavgalarla reyting yapıyorsun sen.
Sayın Yıldırım
Benim bak Sayın Demirören ben size siz diye
Ama ama lütfen lütfen.
bizim gerçekten bu kavgalarla
hitap ediyorum. Bana sen diye hitap etmeyin. Ben size siz diye hitap ediyorum.
Bakın Türk futbolu zarar ediyor. Türk futbolu kaybediyor.
Yaşça da benden küçüksünüz. Size siz diye hitap ediyorum. Kibarca. Ben size durup dururken teessüf ederim falan demedim.
Ben de Sayın Çakar diyorum.
Hocam uzatmaya gerek yok hocam. Boş ver.
Niye? Ben durup
pek
Lütfen.
dururken bulaşmadım ki o bulaştı.
Tamam, boş ver, uzatmayalım hocam.
tamam kimse kimse tamam Sayın Başkan,
Lütfen yakışmıyor bunlar.
Konumuz başka.
başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tamam.
İyi akşamlar herkese, iyi yayınlar.
Hayır Mamur'la görüşün buyurun.
Sağ olun.
Tamam. Sayın Mamur.
Alo.
Sayın Mamur, özellikle Yıldırım Bey e, telefona bağlanmadan önce ben e, polemik işte karşılıklı konuşmak istemiyorum dediği için ben o dönemde